Desita Akademi'den herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte takım tablosu oluşturma ve bunu sürekli tanımlı hale getirmeye bakacağız. İlk olarak burada parçamın üzerinde ben bazı işlemler yaptım. Bunlar için de farklı takımlar kullandım. Bu takımları ben sürekli olarak kaydedip belli tezgahlarımda hazır olarak gelmesini istiyorsam eğer, burada görmüş olduğunuz toolkit kısmına tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi 8'lik, 12'lik tarama kafam var. Küresel bir matkabım var. İstersen buraya küresel freze ekleyebilirim. Burada çeşitlilik veya kullandığınız takımlar size ayarlamanıza kalmış. İsterseniz takım isimlerini buradan takım numarası kısmından değiştirerek de ayarlayabilirsiniz. Burada sürekli olarak kullandığınız takımları takım numaralarıyla kaydettiniz. Bunu bir şablon olarak kaydetmek istiyorum. Hepsini seçiyorum bu şekilde. Sağ altta burada görmüş olduğunuz export simgesine bastığınız zaman bakın burada takımların şablonları gözüküyor aslında. Gruplandırılmış bazı takımlarım gözüküyor. Burada dosya adına yine ben YouTube yazıyorum. Burada makine kurulumundaki takımlar .tlm olarak kaydediyor. Aç dediğim zaman bana buradan tekrardan onaylatma kısmına geliyor. Select diyerek şu kısımdan onaylayabilirim. Daha sonra buradan takımlarımı gösterdiği yere geçiyor. Buradan tekrar onaylıyorum. Ve artık bu takımları kaydet. Şimdi bunu kapatıyorum. Evet diyerekten kaydettim. Takım toolkit'imi de kapatıyorum. Daha sonra burayı da kapatabilirsiniz isterseniz şu şekilde. Buradan belgelere geldiğinizde belgeler kısmında şu yolu izlemeniz gerekiyor. Birincisi belgeler, pardon, bilgisayar, kullanıcılar, ortak, ortak belgeler, SolidCAM. SolidCAM 2024'ün içerisinde GPP Tool adında sizin tezgahlarınızın kayıtlı olduğu WMIT dosyaları bulunuyor. Şu şekilde büyütürsem daha net görebilirsiniz. Bakın şu şekilde kalem işareti olan tezgahlarımız gözüküyor. Bunlardan siz takım tablosunu sürekli olarak çekmesini istediğiniz tezgaha tıklıyorsunuz. WMIT uzantısını. En sağda Working Style kısmında Toolkit bulunuyor. Buraya geldiğiniz zaman makine Tool Table Name, yani makinenin takım tablosu ismi hiçbiri şu an seçili. En altta YouTube'u seçip bunu ben kaydedip kapattığım zaman, kaydet ve çık dediğimde Mazak 4X için bunu yaptım. Artık ben burada bir operasyon başlatacağım zaman örneğin tümünü göster diyorum. Herhangi bir parçayı seçiyorsunuz buradan.
Buradan herhangi bir tezgah açmadan yeni diyorum. Freze diyorum.
Ulaşıyor ki zaten.
İç. Buradan yeni bir operasyon başlatmak için bu şekilde ilerletiyorum. Buradan Mazak 4x başka yoksa eğer, evet, bunu seçtim. Şu şekilde hızlıca bir referans noktası da atıyorum. Stok üzerinden şöyle atayabiliriz. Tamam dedim. Onayladım. Tekrar onaylıyorum. Burada tabii benim normal modelim gizli. Stok modelde atamadım. Buraları siz zaten ön hazırlık kısmını biliyorsunuz. Kendiniz uyguladığınızı varsayıyorum. Şu an kaydetti. Hedef modelim aslında şurada bir katı var. Şu an gözükmüyor tabii. Onu da göstereyim. Bu şekilde bir gözlük var. Cam kısmına geldim. Profil diyorum. Veya siz istediğiniz herhangi bir operasyonu seçebilirsiniz buradan. Takım kısmından tanımlayı açtığınız zaman burada sizin kayıt etmiş olduğunuz takımlar sıralı bir şekilde geliyor.
Hoparlör Tamam mı?
Bu şekilde takımları tanımlayıp daha sonra makine kısmına kaydedip operasyonları açtığınızda tekrar ayarlamanıza gerek kalmadan işlemleri yapabilirsiniz.